If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de Sanhok haritasında bootcamp atlıyoruz. Yanlışlıkla biraz önce atlamışım. Adamlar bizi yiyecek gibi geliyor. Bana bakalım ne olacak. Biz mi onlar, onlar mı bizi yiyecek? Anlayacağız şimdi. Hemen altı buldum. Sağda adam var. Biri gitti. Arkamıza indiler. Arkama indi. Onu alacağım. İki. Oraya yatmış. Sağa doğru oynayacağım. İçeride var, burada var, karşımda var. Ya kask yelek de yok. Ya kask var da. Yelek yok. Adamda A K var. İndirebilir. Hazırlıklı olmak lazım. Canı yok. Bu da gitti. Aşağıdan gelen var. Boto. Ne devam ediyoruz? Killere diyeceğim de bir şey olsa.
Marked a location.
Karşımda. Onu aldım. Sakin ol. Oo, orada değilmiş. İçerideymiş. Oo, her şeyi çekti. Bize yine bir şey kalmadı.
Şuradan bir şey, şuradan bir şeyi bari alayım. Bunu bari alayım, şunu da alayım. En azından bunu alalım. Karşımız var. Onları alalım. Bir tarafta gördüm. Lan değilmiş adam sandım onu. Gördüm. O da gitti.
I got supplies.
Ah güzel, sağdan geldi. Dışarı çıktı. Oba! Sol taraf var. Şurada boost must bir şey var mı ya? K M var, güzel. A K M'yi çekerim. Takarım, atarım, atarım. Şunları da atalım. Tamamdır. Bir tane de bandaj basayım. Oynayalım önümüzle. Önümüzdekilere bakalım şimdi. Şurada bir yerdeler de. Ne zaman çıkacaklar oradan? Ne zaman bir yerden gösterecek ona bakıyorum. Gördüm. Hayır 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 hayır. İşte bundan bahsediyorum. Çok riskli oynuyoruz bu yüzden.
Let's go.
Basmak istiyorum ama kit yok. Artık bununla basacağız. Korktu onu. Korktu. Öl lan. Niye durmuyorsun? Dur. Heh. Git mit bir şey yok. Lan. Lan oğlum kurtarsana, iki hareket ediyoruz duruyor hemen. Alttaki bot galiba da. Allah'ım. Bot olabilir, bot olmayabilir de.
Botmuş. Ama etrafta hala adam var. Etrafta var gibi geldi bana. Onlarla da sonra sözleşiriz. İlk önce şunları alalım. Şunlar evin orada çünkü. Boost'umuz zaten full. Seri seri gider alırız. Sağımda. Yukarı çıkarken. Hepsini artık bizim vurmamız lazım. Kill kalmadı arkadaşlar. on iki kill ile çıktık, on iki kill ile kaldık. Aha ses. Bak bootcamp'e gelmiş. Lan keşke orada bekleseydik ya. Gelen bootcamp'e geliyor. Sol taraf falan. Birisini sıkıyorlar da nerede? Araç geldi.
Watch out!
Ne yapıyor la o mal? Ha gördüm. O görür oyunlar beni oradan. Şuraya cover alayım.
Watch out!
Mermim bitti ya. Oradakileri de gördük de. Mukile dedim. Biraz kere deneyeyim. Geldi önümde. Burası çok açık ya. Onu yanımda. O da gitti. Bu taraftan iki kişi birbirini sıkıyordu. O gelen galiba oydu. Ama bootcamp tarafında daha adam olabilir. Kayadaki adam da mal galiba. Ya da oyun bir şey yaptı. Bir şey yaptı. Takıldı, bir şey oldu. Kaldı öyle, gitmeye çalışıyor. Hadi kankam. Lobiye. <laughs> Yine güzel bir winle sizlerleydik.